Hoş geldin, sefa geldin.
Ulan abi, güzel olursa daha iyi. Ne veren var. 100 lira satan var dedim. 100 lira
Çünkü burası yılan eğrisi gibi bu ırmağın tamamı. Ondan sonra orman oldu ırmağın içi. Su alıp kendisini ırmaktan denize akamıyor. Akamadığı için de bizim tarlalarımız bu şekilde sel oluyor. Patlıyor ırmağın her tarafından. 1990 sene 2022. Yani bu önlem alınacaksa bir an önce alınması lazım. Şimdi bu çeltik ekilmiş olsaydı biz burada kaç para zararımız vardı? Ama bir de ırmak taştı. Şimdi sıkıntı böyle oldu. Yağmur yağsaydı, şimdi bu su olmasaydı bu su burada bir ayda kurumaz.
Önlem alınsaydı?
Önlem alınsaydı burada bu su olmayacaktı. Devletten beklediğimiz sadece acilen bu ırmağın ıslah olması.
Dün akşamki yağan yağmur, selden dolayı gördüğünüz gibi tarlalar bayağı bir zarar gördü. Bugün sabahtan beri tarla tarla dolaşıp elimizde kürekle kaşları yarıp suyu boşaltmanın peşindeyiz. Tarlamızı kurutmanın peşindeyiz. Başka türlü bu şekilde bu çeltik buraya ekilmez. Lazer yapılacak, gübre atılacak, ilaç atılacak. Yani bu şekilde de zaten bir iş yapılmaz. Yani diyeceklerimiz bu kadar.
Su geçerlendi değil mi?
Abicim biz 93 yılında buraya taşındık. 93 yılından bu yana bu kadar bir yükselme su seviyesinde gerçekleşmemiştir.
Evet.
Bu tarafta da var.